Merhabalar, ben Doktor Volkan Kınaş. Bugün meme kanserinden bahsedeceğiz. Meme kanseri kadınların yaşamları boyunca her 8 kadından bir tanesinde görülen, dolayısıyla görülme sıklığı oldukça artan, özellikle son yıllarda oldukça artan bir kanser türü olup tüm kadınları ilgilendirmesi sebebiyle önem arz etmekte. Memedeki hücrelerin istemsiz şekilde büyümesi, morfolojisinde değişiklikler oluşması ve öncelikle memeye, daha sonra koltuk altı ve vücudun çeşitli organlarına yayılması sebebiyle ölümcül olabilen bir hastalıktan bahsediyoruz. Biz günümüzde erken teşhis ile yakalamış olduğumuz tüm meme kanserli hastaları çok güzel tedavi edip ömürlerini etkilemeyecek şekilde, hatta meme kaybına da yol açmayacak şekilde tedavilerini tamamlayabiliyoruz. Meme kanseri için risk faktörleri çeşitlendirilebilir. Günümüz sosyal yaşantısının aktif olarak içerisinde olmak, obez olmak, fiziksel aktivitenin az olması, özellikle ailede meme kanserli bireylerin var olması, uzun süreli bir hormon replasman tedavisi ya da hormon tedavisi kullanmış olmak meme kanseri risklerini artırmakta. Belirtmek gerekir ki erken yaşta menstrüel siklusların başlaması, ergenliğe erken girmek olarak belirtelim ve ileri yaşa kadar menopozun gerçekleşmemiş olması da yine meme kanseri riskini artırmakta. Bütün bunların ışığında biz tüm hastalarımızı 40 yaşı itibariyle yılda en az bir kez hekim muayenesiyle birlikte ve kendinizi ayda bir kez muayene etmeniz şartıyla takip ediyoruz. 40 yaş itibariyle mamografiler ve meme ultrasonlarıyla sizlerin takibine devam ediyoruz. 40 yaş altındaki bireylerde ise meme ultrasonuyla takiplerimizi yapıyoruz ama tekrar belirtmek istiyorum. Çok çok önemli çünkü her kadının ayda en az bir kez kendini muayene etmesi gerektiğinin üzerine basa basa vurgulamak istiyorum. Yapmış olduğunuz muayenelerde meme dokusunda ya da morfolojisinde, şeklinde en ufak bir farklılık gördüğünüz takdirde lütfen hekiminize başvurmanızı öneriyorum. Çünkü içinde de bahsettiğim gibi röportajımızın meme kanserinde erken teşhis hem hayat kurtarır hem meme dokusunu kurtarır. Zira biz tedavi yöntemi olarak artık son yıllarda memenin tamamının alınmasından uzaklaşmaya, sadece hastalıklı olan bölgenin alınmasına yoğunlaşmaya başladık. Günün sonunda artık koltuk altı temizliği diye bahsettiğimiz koltuk altındaki bezelerin tamamını da almak zorunda kalmıyoruz. Günümüz aktif meme kanseri tedavisindeki temel yaklaşımımız memenin sadece bir kısmının, hastalıklı olan bölümünün alınması ve beraberinde koltuk altından bir bekçi beze çalışması şeklinde devam ediyor. Yapmış olduğumuz operasyonla birlikte bir gün içerisinde hastamız taburcu olabiliyor ve sonrasında çıkan nihai ameliyat patoloji raporları doğrultusunda tamamlayıcı tedaviler için onkolog arkadaşlarımızla görüşebiliyoruz. Özetle meme kanseri riskleri ve oldukça artan bir hastalık olması sebebiyle çok çok önem arz etmekte. Tüm kadınların 8'de 1 oranında meme kanseriyle karşılaşma ihtimalini bir kez daha altına basa basa vurgulamak istiyorum. Ve önlenebilir bir kanser erken teşhisle Yaşam standartlarımızı değiştirmeyecek bir kanser olması hasebiyle çok çok önem arz etmekte olduğunu belirtmek istiyorum ve yine tüm kadınlarda biliyoruz meme sekonder bir seks karakteri, en nihayetinde özgüven karakteri, özgüven figürü. Dolayısıyla biz yapmış olduğumuz tedavilerde memenin bir kısmını aldığımızı ve koltuk altında sadece bir bekçi beze çalışmasıyla süreci tamamladığımızı belirtmek istiyorum. Bu meme kaybına da yol açmayacak bir tedavi yöntemi. Önlenebilir, erken teşhisle hayat kurtarılabilir ve meme dokusunun kurtarılabilir bir hastalık olması sebebiyle meme kanserini bir kez daha vurgulamış olduk. Herkese mutlu günler, sağlıklı günler diliyorum. Herkesle buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.